Merhaba. Parçamız üzerinde detay oluşturalım. Serbest form komutuna tıkladım bakın. Yüzeyimi seçiyorum. Bu formda biraz değişiklik yapacağız. Eğri ekle komutuna tıkladım. Yönü ters çevirelim. Eğrilerimizin yönü şu şekilde olsun. Eğrimiz tamam. Şimdi eğri üzerine nokta ekleyelim. üç tane nokta ekliyorum. Kontrol tuşuna basılı tutarak bu noktaları seçiyoruz. Daha sonra az bir şey çekiştirerek yüzeyi deforme ediyorum. Çok az, fazla değil. İşlemi onayladım. Bakın uygulandığını şu şekilde görebilirsiniz. Zebra çizgilerini aktif hale getirdim. Şimdi serbest formu pasifleştirecek olursak yüzeyimiz düzgün. Tekrar aktifleştiriyorum. Gördüğünüz gibi dalgalanıyor. Şurada bir de tuş bulunacak. Bu tuşun yerini açalım. Bir tane spline aldım. Ön düzlemde çizim yapıyorum. Bu spline'ı kullanarak burada bir oyuk oluşturacağız. Şimdi spline'ı nereye keseceğini tam olarak kestiremeyiz boyutunu. O yüzden hemen extrude yüzey komutuna tıklıyorum. Açı veriyorum. üç derece açı verelim. Çizimi onayladım. Keseceği yeri görüyorsunuz. Bence tuşu konumlandırmak için yeterli. Değil ise buradaki hatla oynamak suretiyle buradaki kesilecek yerin boyutunu arttırmamız mümkün. Yüzeyi buda komutuna girdim. Sizlere de standart seçilidir. Karşılıklı seçeneğini seçin lütfen. Yüzey gövdelerini seçiyorum. Şimdi kaldırılacak bölgeleri seçeceğiz. Bu kısmın, bu kısmın ve bu kısmın kalkmasını istiyorum. Evet, yüzeylerimizi de kaldırdık. Ayrıca bu üç gövde yüzeyi buda komutunu kullandığımız için birleşmiş oldu. Bakın şuradan gösterecek olursam gördüğünüz gibi ayrı gövdelerdi bunlar, ancak şimdi birleştiler. Yani burada radyüs komutunu kullanabiliriz. Bu kenara iki milimetrelik radyüs oluşturuyorum. Evet, radyüsün değerini arttırıp küçültme imkanına sahibiz. Yine ön düzlemde bir çizim açalım ve bu kez de tuşun konumunu ayarladık. Yerleşeceği yeri ayarladık. Tuşun bulunacağı açıklığı sağlamak için orada bir kesme işlemi yapacağız. Şu şekilde yapalım. Spline'ın eğrilerini şu şekilde açalım.
Evet, şu ucu da birleştiriyorum. Bu tuş değil arkadaşlar. Yalnızca orayı boşaltmak için kullanacağım bunu. Çizginin üzerine tıkladım bakın. Biraz yükseltiyorum buradaki oku kullanarak. Boşaltacağım kısım yani burası. Katı gövde oluşturduk bakın. Şimdi yüz sil komutuna tıklıyorum. Burayı ve burayı silmesini istiyorum. Sizlerde sil ve yama komutu seçili olabilir. Buraya dikkat edin. Yalnızca silmesini istiyorum. Silmesiyle birlikte bu gövde artık katı bir gövde değil, yüzey gövdesine dönüştü. Yani artık yüzeyi buda komutunu kullanabiliriz. Standart seçeneğini kullanalım. Budama aracımız burası. Kaldırılacak bölge burası. Budama işlemini yaptık. Artık burada oluşturduğumuz yüzeyi buradan yüz sil seçeneğini kullanarak silebiliriz. Bu seçeneği gördünüz. Ben farklı bir seçenek göstermek istiyorum sizlere. Bakın yüzey gövdelerden geldik. Burada yüz sil komutu isimli gövdeye sağ tıklıyorum ve gövdeyi sil diyorum. Yüzey gövdesini komple silmiş olduk. Dilerseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Gövdeyi sil komutunu pasifleştirelim tekrar. Yüzey budama komutunu da pasifleştirelim. Bakın burada bir radyüs oluşturalım. bir milimetre değerinde. Tekrar bu gövdelerin, bu unsurları aktifleştiriyorum. Radyüsü yüzey budamanın üstüne çekiyorum bakın unsur ağacında. Bu sayede buradaki formda da değişikliğin uygulanmasını sağlıyorum. Gövdenin tekrar silinmesini sağlayalım. Evet, gördüğünüz gibi orada butonun da yerini açmış olduk.